Rabbim bu kutlu memleketin kıymetli evlatlarını sağlık, afiyet, birlik içinde Ramazanlara, bayramlara erişiriz inşallah. Bizler sadece bir araya gelip iftar etmek için değil, aynı zamanda davamıza, mücadelemize ve milletimize olan sorumluluğumuzu yeniden hatırlatmak ve kutlu yarınlara el birliğiyle nasıl ulaşabileceğimizi muhasebesi yapmak üzere buradayız. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki bu kutlu mücadelemizi yüceltecek şey gönül vermiş insanların samimiyeti ve azmidir. Siz kıymetli teşkilat mensuplarımızın göstereceği çaba milletimiz için kıymetlidir. Birlikte yürüdüğümüz bu kutlu yolda attığımız her adım, yaptığımız her çalışma milletimize olan aşkımızın bir göstergesi olacaktır. Değerli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım, Anahtar Parti olarak ilk günkü inanç ve azimle yolumuza devam ediyoruz. Bizler sadece seçim zamanlarında sahaya çıkan bir hareket olmayacağız. Bizim amacımız her zaman milletimizin içinde, milletimizle bir olmaktır. Günlük siyasi hesaplarla değil, uzun vadeli hedeflerle hareket edeceğiz. Adalet, refah, saadet mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Ülkemizde önemli bir süreç var. Ülkemizin geleceği için daha fazla çalışmamız, daha çok insana ulaşmamız gerekiyor. Bizim siyaset anlayışımızda hiçbir zaman kapanmaz, gönüllere dokunarak, milletimize kulak vererek, çözüm üreterek yol alırız. Bu nedenle teşkilatımızın her bir üyesine büyük görevler düşüyor. Sizden ricam bu kutlu mücadelede azminizi ve enerjinizi kaybetmemektir. Çanakkale gibi kutlu bir zaferi böyle mübarek bir ayda yad etmek ayrı bir mutluluk, ayrı bir gurur. 110 yıldır kalbimizden sönmeyen bir ocak gibi tüten Çanakkale, rüyası rüyamız, davası davamız, sevdası sevdamız Çanakkale. Her karışı toprağında canları sebil olduğu Bedir'in aslanları imrendiren kahramanlıkların diyarı Çanakkale. Adına destanlar yazılan, anaların ağıt, genç kızların türkü yaktıkları Çanakkale.
Bu vesileyle 1000 yıldır istiklalimiz ve istikbalimiz için her bir gül bahçesine düşer gibi toprağa giren tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bizlere bu kutlu zaferi armağan eden başta Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere Türk ordusunun kahraman evlatlarını, aziz ulusunu, vatan uğruna hayatını feda eden tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmetle, şükranla anıyorum. Bu güzel buluşmaya iştirak ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul, birlik ve beraberliğimizi daim eylesin. Mübarek Ramazan ayı milletimiz ve tüm İslam alemi için hayırlara vesile olsun inşallah. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun, var olun.
Anahtar Parti'nin Kahramanmaraş'ta ilk ete kemiğe büründüğü bir organizasyondu. Çok güzel, coşkulu, heyecanlı bir kongre gerçekleştirdik. Genel Başkanımız Sayın Yavuz Ağıralioğlu hepinize teşekkür ediyor. Bütün yöneticilerimize, bütün arkadaşlarımıza ve Kahramanmaraş halkına teşekkürlerini iletti. Kongremiz bizim bu zamana kadarki çalışmalarımızın hangi seviyede olduğunu gösteren bir faaliyetti. Gördük ki Kahramanmaraş'ta Anahtar Parti tutmuş, Türkiye genelinde olduğu gibi. Milletimizin Ramazan olmasına rağmen, Ramazan'ın rehavetine rağmen kongremize ilgi göstermesi bizi mutlu eden taraf. Ama orada şöyle bir mesaj vardı halkımızın. Milletimiz bize dedi ki bunu biz sahada görmüştük. Eylül ayından bu yana sahada bir çalışma yürüttük. Gittiğimiz her yerde, akademi camiasında, iş dünyasında, esnaflarda, meslek odalarında herkesin söylediği şey şu, Anahtar Parti için. Anahtar Parti tam vaktinde kuruldu. Tam ihtiyaç olduğu bir dönemde kuruldu. İktidarın politikasızlığı ortada. Muhalefetin durumu ortada. Anahtar Parti milletimize umut olarak Türkiye'nin 200. Yüzyılında, 2. Yüzyılında milletin merkezine inşa olmuş bir parti. Vatandaşlarımız bize şunu göstermiş oldu kongrede. Bizim umudumuz sizsiniz. Güvendiğimiz parti sizsiniz. Bizim problemlerimizi çözecek olan parti sizsiniz'i bize kongrede gösterdi.
Bu vesileyle partimizin bütün müntesiplerine, bütün yöneticilerine şöyle bir vazife daha düşüyor. Biz Genel Başkanımızın bize teklif ettiği memleket yüküne eyvallah demiştik. Sırtımızdaki yükün, üzerimizdeki mesuliyetin idrakında olmamız lazım. Önümüzde çok uzun yıllar var, çok uzun günler var. Çok çalışacağız. Anahtar Parti'yi Allah'ın izniyle iktidara taşıyacağız. Anahtar Parti'nin iktidarında milletimiz adaletin nasıl tesis edildiğini, devletin nasıl yönetildiğini, nasıl iktidar olunduğunu görecek. Bunu hep beraber göstereceğiz. Üzerimizde böyle bir mesuliyet var. Çalışacağız. Milletimiz bizi bekliyor. Çünkü milletimiz Anahtar Parti'ye güveniyor arkadaşlar. Genel Başkanımıza güveniyor. Böyle bir mesuliyetimiz var. Anahtar Parti Türk milletinin bütün problemlerini çözecek ve onlara iyi gelen bir yerde duracak. Anahtar Parti milletimizin umudu bir parti. Milletimizi içinde bulunduğu sıkışmışlıktan, bu fakirlikten kurtaracak şey Anahtar Partisi'nin programları olacak. Yeni nesil siyaset anlayışımızla, hiç kimseyi ötekileştirmeden, kamplaştırmadan, sağcı solcu ayırmadan, Alevi Sünni ayırmadan, mezhep meşrep ayrılığı yapmadan, bütün 85 milyonu bir aile gibi gören partimiz, herkesi bu yeni nesil siyaset anlayışıyla sarıp sarmalayacak, kucaklayacak ve bütün milletin iktidarı olacak Allah'ın izniyle. Buradan bu vesileyle hepinizin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Tuttuğunuz oruç kabul olsun, dualarınız kabul olsun. Gelecek önümüzdeki bayramımız mübarek olsun. Ben sözlerimi tamamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Geldiler, bizi ciddiyetle takip ettiler. Hatamız olduysa affedin. Kusura bakmayın. Acemilik, liyakatlı şöhretsizler adı üstünde affınıza sığınıyorum. Samimi duygularımla. Öncelikle burada davet edip de davetime icabet eden Pazarcık İlçe Başkanımız Mustafa Başkanımız Mustafa Erdoğan, Göksun İlçe Başkanımız Cumali Kenger, Dulkadiroğlu İlçe Başkanımız Hacı Ahmet Sivri, Afşin İlçe Başkanımız Alperen Kır, İl Başkanımız zaten tanıyorsunuz Fatih Başkan, ben Deniz Fatih Bey. Arkadaşlar İlçe Başkan Danışmanımız Remzi Kırıcı, İlçe Başkan Vekilimiz Hacı Gülpap, İlçe Başkan Danışmanımız Ümit Bayram, Teşkilat Başkanımız Adem Yalçın, Tarım Politikalar Başkanı Selçuk Ağaca,
Devam et.
Siyasi İşler Başkanımız Mehmet Ensar Özdemir, Seçim İşleri Başkanımız Ahmet Enbiya Uzdil, Ekonomi İşler Başkanımız Ömer Kaçar, İdari ve Mali İşler Başkanı Ökeş Eliaçık, Medya ve Tanıtım Başkanı İbrahim Kocahal, Esnaf Politikalar Başkanı Mustafa Akçadağ, Çevre Şehircilik Afet ve Su Politikalar Başkanı Kamil Nergiz, Ar-Ge Parti İçi Eğitim Okulu Politikalar Başkanı Fikret Arslanhan, Hukuk Politikalar Başkanı Enes Çiftçioğlu, Sivil Toplum Kuruluşlar İlişkiler Başkanı Necmettin Taşır, Eğitim Politikalar Başkanı Hacı Muhammed Eskisarılı, Toplumsal Politikalar Başkanı Mehmet Zahit Şen, Yerel Yönetimler Başkanı Tuncay Kılınç, Kalkınma Politikalar Başkanı Akif Emre Gökçe, Kültür ve Turizm Politikalar Başkanı Sadi Can Polat, Kurumsal İlişkiler Başkanı Harun Has, Kadın ve Aile Sosyal Politikalar Başkanı Sibel Arnavut. Evet, yürütme kurulumuz bu şekil. İnşallah biz bu yürütme kurulu ile en samimi duygularla istikametimiz ve istikbalimiz üzerine Allah'ın izniyle dürüstlük, namus, şeref üzerine inşallah bu yolda yürüyeceğiz. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Biz bu yola başımızı koyduk ve bu dava uğruna yola çıktık. İnşallah başaracağız. Başarmak için de elimizden geleni yapacağız. Sevgili misafirlerimiz, sevgili basın mensuplarımız. Herkese iyi akşamlar. Ayağınıza sağlık.